1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 196 Ordinat Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ordinat Yayınları sayfa 196 C. Aşağıda yer alan numaralanmış cümlelerdeki boşluklara uygun ifadeleri getiriniz. Cevap. Birinci ütopya tasarlayıcısı için bir ideal ya da karşı ideali temsil eden, düşünsel ve tutarlı bir toplum tasarısı anlamına gelmektedir. George Orwell'in Hayvan Çiftliği adlı eseri bunun tam karşıtı olan distopya örneğidir. İkinci Mankurt, mankurtlaşmak terimi, Gün Olur Asra Bedel romanında Rusya rejimi sırasında dinini, dilini, ailesini, geçmişini ve geleneklerini unutan bir nesli gözler önüne sermek için kullanılır. Üçüncü bireyin iç dünyasını esas alan romanlar yazan Ahmet Hamdi Tanpınar, romanlarında medeniyet krizi, zaman, felsefe, rüya gibi kavramları kullanmıştır. Dördüncü eserlerinde topluma ve insana dair tüm yaşanmışlıkları yansıtan Fakir Baykurt, toplumsal gerçekçilik çizgisinin önemli bir kanadını oluşturur. Yılanların Öcü romanında haklı güçlü çatışması üzerinde durmuştur. 5. Reşat Nuri Güntekin Yeşil Gece, Acımak, Çalıkuşu, Kan Davası adlı romanlarında öğretmenlik yapan kahramanlar vasıtasıyla Anadolu'ya eğilmiş, eğitim sorununu ele almıştır. D. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 1. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi Türk romanı ile ilgili olarak söylenemez? A. Milli edebiyat anlayışına bağlı birçok sanatçı Cumhuriyet döneminde de eser vermeyi sürdürmüştür. B. 1923-1950 arasında yazılan romanların birçoğunda Anadolu insanının yaşama tarzı ele alınmış, ahlak bozuklukları, yanlış batılılaşma ve hurafeler üzerinde durulmuştur. C. Toplumcu gerçekçi yazarlar, toplumdaki düzensizlik ve çatışmalar ile köy gibi küçük yerleşim yerlerinin sorunları üzerinde yoğunlaşmışlardır. D. Peyami Safa hemen hemen bütün romanlarında, Ahmet Hamdi Tanpınar Huzur'da, Tarık Buğra Küçük Ağa'da ruh çözümlemelerine geniş yer vermiştir. E. Modernizmi esas alan yazarlar Anadolu insanının sorunlarını eserlerinde dile getirmişlerdir. 2. Cevap E. İkinci, I. Edebiyat dünyasına 1983'te yayımlanan Sevgili Arsız Ölümle giren Latife Tekin, göç ve yoksulluk gibi temaları alışılmışın dışında dil ve anlatım olanaklarıyla işleyen farklı bir roman örneği vermiştir.
2. Roman, Aktaş ailesinin Alacüvek köyünden göçüp büyük şehrin varoşlarına yerleşmesini içeren yaklaşık 25 yıllık yaşam mücadelesini roman kişilerinden biri olan, ailenin küçük kızı Dirmit'in bakış açısından masalsı ve büyülü gerçekçi bir dille anlatır. 3. Yazarın romanda kullandığı dil ve anlatım teknikleri, Latin Amerika kaynaklı büyülü gerçekçi anlatıma benzetilmiş, kendisi de bu benzerliği, Marquez, Marquez, bir yol açtı bana, ona minnet borcum var, sözleriyle onaylamıştır. 4. Roman, yüzyıllık yalnızlık ile benzerlik gösterse de bu benzerlik olanla olağanüstünün birbirine üstünlük sağlamaksızın bir arada oluşundan öte bir benzerlik değildir. V. Tekin, Sevgili Arsız Ölüm'le birlikte o döneme kadar köyden kente göç olgusunun sosyolojik bir problem olarak tespit edilmesini önemseyen toplumcu gerçekçi roman anlayışının kalıplarını kırmasıyla dikkatleri üzerine çekmiştir. Bu parçada düşüncenin akışına göre numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra, çünkü Tekin'in Sevgili Arsız Ölümü tamamen yerli malzemeyle dokunmuş, Dede Korkut hikayeleri, İslamiyet öncesi Türk yaşantısı ve Anadolu'da halen yaşamakta olan batıl inanışlar gibi yerli kaynaklardan beslenmiştir cümlesi getirilebilir. A, I, B, 2, C, 3, D, 4, E, V. Cevap D. 1. 2. Sınıf Ordinat Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 196 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.